Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde kadınlarda ve erkeklerde çocuk sahibi olmaya engel teşkil eden iki önemli problemi konuşacağız. Biri bunlardan azospermi, yani erkekte hiç sperm olmaması, diğeri ise yumurta rezervi azlığı, düşük yumurta rezervi ya da. E, bu önemli iki konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer sizde ya da çok e, sevdiğiniz bir yakınınızda bu saydığım iki problem bulunuyorsa ve çözüm yolları arıyorlarsa, arıyorsanız, bir bebek sahibi olma umuduyla yaşıyorsanız lütfen bu bölümümüzü dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Sorularınız için de iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Gerçekten iki tane çok önemli konu. Şimdi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olduğunuz için ve öncelikle de özellikle de üreme sağlığının sorumluluğu Türkiye'de daha çok kadınlara yüklendiği için maalesef şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Yumurta rezervi azlığı ya da düşük yumurta rezervi azlığı e, nedir? Hani düşük yumurta rezervi denildiğinde çoğu kişi şey düşünüyor. Hani bu daha çok orta yaşın üstündeki hani kadınların problemi, benim problemim olamaz, ben daha gencim. Gençlerde de buna rastlanıyor mu?
Tabii tabii bizim on yedi yaşında yumurta bile alamadığımız kızlarımız var.
Evet.
Biz bunu önceden de rastlıyorduk. E, ama önceden şöyle bir şey söylüyorduk. İşte bir an önce evlen, bak yumurtan bitiyor, menopoza gireceksin filan. Ama şimdi bu işler daha gündemde çünkü çare var. Yumurta azlığı doğuştan gelen bir şey. Çoğu zaman sonradan olmuyor. Eğer böyle bir çok böyle zarar verici bir cerrahi geçirmediysek ya da bir kanser ilacı tarzında bir şey kullanmadıysak, bir kişinin eğer yumurtası azsa zaten az yumurtayla doğmuştur demektir.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bu az yumurtalı kızımızı çocuğa kavuşturmamız gerekiyor. Bunun için yaptığımız çeşitli manevralar var. Şimdi hepimiz biliyoruz ki ilk tüp bebek yapıldığında bir yumurtayla bir sperm birleştirilmiş. Çünkü o zaman daha iğne tedavisi diye bir şey yok. Haplar var.
Hı hı.
Haplarla büyütülen yumurta alınmış, spermle birleştirilmiş, embriyo elde edilmiş ve gebelikte elde edilmiş ve ilk tüp bebek doğmuş. Demek ki işin orijinalinde de Tüp bebeğin ilk tarihinde de bir yumurtayla bir sperm birleştirilmiş ve çocuk elde edilmiş. O halde bizim kaygımız çok yumurta elde edememekse eğer, az yumurtayla az spermle de çiftler çocuk sahibi olabilirler. Umutsuzluk hep çok yumurta elde etmeye çalışmak ama yumurtalığın çok yumurta verememesinden kaynaklanıyor. Çünkü teknoloji olayı buraya getirdi. Teknoloji hap tedavilerinden sonra iğneleri buldu. İğneleri bulduktan sonra dendi ki tüp bebek iğne tedavisiyle yapılır. Bol bol yumurta alırız, bol bol bebek yaparız, fazlasını da dondururuz. Donduramadığımızda içeriye koyarız, gebelik elde edemezsek donmuşları koyarız. Şimdi bu bir ezber oldu. Bu ezber olduktan sonra biz karşımıza hastamızı aldığımız zaman hep çok yumurta almak istedik. Ama çok yumurta veremeyene de senin yumurtan az dedik. Yumurta az demek çocuk olmayacak demek değil. Yumurta az demek çocuk olana kadar belki birazcık daha fazla uğraşmak zorunda kalabiliriz demek. Çünkü çok yumurtası olanlar bir tedavide bize bir sürü yumurta veriyorlar. Belki bir toplamada otuz yumurta, kırk yumurta, doksan yumurta, yüz yumurta aldığımız hastalar var. Az yumurta demek de sen ne yaparsan yap o yumurtalık sana bir tane, iki tane, üç tane yumurta verecek demek. Sen de problemini o bir, iki, üç yumurtayla çözeceksin demek. Bu on sene evvel daha büyük bir problemdi. Evet. Çünkü on sene evvel dondurma teknolojileri şimdiki gibi değildi. Yavaş dondurma dediğimiz bir teknolojiyle donduruyorduk ve dondurduklarımızın, embriyoların olsun, zaten yumurtayı zaten onunla donduramıyorduk da embriyolarımızın neredeyse yarısını çözerken kaybediyorduk. Dolayısıyla yumurtası az olanlar daha çaresizlerdi. Ama şimdi biz yumurtaları bir bir dondurup kenara koyabiliyoruz. Şimdi biz embriyoları bir bir dondurup kenara koyabiliyoruz ve çözdüğümüz zaman neredeyse yüzde doksan dokuza yakın aynı şekilde çıkartıyoruz. O zaman biz yumurta azlığının çaresini bulamayacağız. O belli. Çünkü dedik ki bunlar böyle doğuyorlar zaten. Biz az yumurtalılarda neler yapabiliriz'e bakmamız lazım. Az yumurtalı olan bir kadın eğer evli değilse, bir bir de olsa yumurtası geliyorsa, hatta her ay bir yumurtası değil iki ayda bir yumurtası da geliyorsa, biz onları bir bir toplayıp bir bir dondurup biriktirip ona bir havuz oluşturabiliriz. Eğer evliyse ama çocuk düşünmüyorsa biz onları yumurta değil de embriyo olarak dondurup bir bir dondurup ya da iki iki dondurup yine bir havuz oluşturabiliriz. İleride çocuk sahibi olmak istediğinde menopoz kaderi olmaz. Çünkü yumurta azlığı demek yumurta bitebilir demek. Yumurta bitebilir ihtimali varsa Bizim bir şekilde doğurganlığımızı garantilememiz gerekiyor. Çocuk istiyorsak tabii ki bebeği içeriye koyacağız. Ama çocuk istemiyorsak da yumurtamızı, embriyomuzu bir şekilde kenara koyacağız ki ileride yumurtamız biterse biz onları kullanabilelim. Şimdi yumurta rezervini biz neyle bakıyoruz? A M H dediğimiz bir hormonla bakıyoruz.
Hı hı.
A M H hormonu düşük olduğu zaman da o panik yapıyoruz. Eyvah ben yumurtam bitiyor, ben işte mahvoldum, menopoza gireceğim, ben ne yapacağım şimdi falan. Böyle bir şeye gerek yok. Böyle bir kaygıya gerek yok. Bizim A M H'sı sıfır nokta sıfır bir olup üçüncü çocuğunu doğuran hastamız da var. Bu bir kesinlik değil. Yani A M H sıfır nokta sıfır bir demek yarın yumurtam bitiyor demek değil. Böyle olduğu halde yıllarca yumurta atanlar, yumurtlayanlar var. Dolayısıyla biz olan yumurtayı iyi kullanmamız lazım, iyi değerlendirmemiz lazım. Siz yumurtası az olan birisine yumurtası çok olan kadının muamelesini yaparsanız, yani o yumurtalıktan çok yumurta almaya çalışırsanız, iğne tedavisi yaparsanız yumurtalık o tempoya ayak uyduramayacağı için işte o zaman problem başlıyor. Ne oluyor? Tedaviye başlıyorlar, iğneleri yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Yumurta büyümüyor. Çünkü iğneler yumurtalığı koşturmaya çalışıyor. Yumurtalığın öyle bir hali yok. Ancak zor zar bir tane iki tane yumurta veriyor. O zaman yumurta büyümüyor. Büyümediği zaman da senin yumurtalığın iğnelere cevap vermiyor. Sen menopoza giriyorsun. Yapacak bir şey yok diyorlar. Kadın da o yapacak bir şey yok lafıyla kendini karartıyor. Halbuki düzgün adet gören bir kadın hiçbir ilaç kullanmasa bile kendi kendine ayda bir tane yumurta atıyor demektir. Siz o bir tane bir tane yumurtayı da toplasanız onunla bile bir gebe kalma şansı olacaktır. Dolayısıyla kadın adet görüyorsa yumurtası var demektir. Yumurtası varsa çocuğunun olabilme ihtimali vardır. Bu tedavilerde en büyük belirleyici kadının yaşıdır. Kadının yaşı büyüdükçe yumurtalarının her birisinin gebelik getirme gücü birazcık azalıyor. Ama kadın genç de yumurtası azsa o zaman kadın bir tane iki tane yumurtayla yüzde elli gibi bir gebelik şansına erişebiliyor. Az yumurtalıyla az yumurtalı gibi uğraşmak lazım. Ona göre ilaç kullanmak lazım. Ona göre yönetmek lazım süreci. Çok yumurtalı zaten kolay. O yumurtayı topluyorsun, bol bol bebek yapıyorsun. Bugün mü koyayım, bunlar dursun da sonra mı koyayım? Bunların hesabını yapıyorsun.
Şimdi e, sohbetimiz süresince e, özellikle vurgu yaptınız ki genelde yumurta rezervi azlığı doğumsal bir sorundur ve yıllar içinde de giderek de daha azalır yumurta.
Evet. Evet.
Şimdi günümüzde de özellikle büyük kentlerde kadınlarda da evlilik yaşı daha ileriye atıldığına göre ya da kişi yolları kesişmezse e, evlenebileceği ve e, çocuk sahibi olacağı biriyle yolları O zaman herhalde biraz erken tanının önemine vurgu yapmak gerekiyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ee, genç kızlar ne öneriyorsunuz? Yani mesela genç kızlar genelde jinekolojik muayeneye götürülmezler. Yumurta rezervi azlığı açısından ya da normalliği açısından bir kadın ne zaman değerlendirilmelidir?
A M H baktıracaklar. A M H baktıracaklar. Şimdi eskiden bu zordu gerçekten.
Evet.
A M H diye bir şey yoktu, bilmiyorduk.
Evet. Hı hı.
F S H dediğimiz hormonla yolumuzu çiziyorduk. Şimdi F S H aydan aya etkilenen bir hormon. Yumurtalıkta yumurta varsa sonuç başka çıkıyor. Yumurtalıkta yumurta yoksa sonuç başka çıkıyor. Şimdi hasbelkader yumurtalıkta adetliyken daha bir yumurta varsa F S H baktırdığınızda normal çıkabiliyor.
Hı hı. Hı.
Bir kere mutlaka adetliyken yapmak lazım. O zaman gidip kan tahlili yaptırmak lazım. Dolayısıyla F S H'ya çok güven olmuyordu. Ve biz diyorduk ki üç kere F S H baktırmanız lazım adetinizde. Bir tanesi bile kötü çıkarsa yumurtalığınız iyi değil demektir. Böyle diyorduk.
Hı.
Şimdi öyle değil. A M H dediğimiz bir hormon var. A M H bize yumurtalık rezervini iyi kötü gösteriyor. Adetin kaçıncı günü yaptırdığınızın hiçbir önemi yok. Yumurtalığında o anda yumurta vardı yoktu filan hiçbir önemi yok. Yani doktor kontrolüne gerek yok. Gidiyorsun A M H'mı baktıracağım diyorsun, kanını veriyorsun, A M H çıkıyor. Bir buçuğun altındaysa değerler, hatta birin altındaysa rezerv düşük demektir. Mutlaka kadın doğumcuya gitmek lazım. Bunun için doktor muayenesi şart değil. Bence her kadın yaptırmalı.
Hı hı.
Çünkü evli olmayan kadınlar, kontrole hiç gitmeyenler de var, kontrole gidenler de var.
Hı hı.
Normal jinekologlar, herkes daha çok ilgilendiği adana, alana fokuslanır.
Doğru.
Normal kadın doğumcuya gittiği zaman bir kadın işte smear testi yapılıyor, bir problem var mı diye bakılıyor. Yumurtalığında kist var mı diye bakılıyor, rahminde miyom var mı diye bakılıyor filan. Şöyle bir genel kontrol, her şey yerinde deniyor. Rezerv birazcık atlanıyor. Rezerve biz bakıyoruz.
Hı hı.
Çünkü neden? Biz hep yumurta geldi, yumurta gelmediğiyle uğraştığımız için biz yumurtalara baktığımız zaman ilk gördüğümüz bu kadın bize kaç yumurta verir?
Hı. Hı hı.
Yani kadın normal jinekolojik kontrole gelse bile biz hemen yumurta var mı, kaç tane var diye bakıyoruz. Dolayısıyla normal jinekolojik kontrollerde kadınların yumurta rezervi atlanabiliyor. Çok var bizim öyle. Geliyorlar, ben yıllarca kontrole gittim, her sene baktırdım, her şeyin çok normal dediler. Bu da nereden çıktı diyorlar. Rezerve mutlaka kadın kendisi A M H'sına baktırmalı ve birin altındaysa mutlaka alarmı olmalı.
Dediğiniz gibi eğer evlenmeyecekse, geç evlenecekse yumurta dondurma opsiyonu var. Eğer evlendi ama çocuk daha yapmayı düşünmüyorsa, ben daha yeni evlendim, hayatımı yaşayacağım diyorsa embriyo dondurur, embriyolarını kenara koydurur. Sonra menopoza girse bile onlarla çocuk sahibi olabilir.
Erkekleri de ilgilendiren önemli bir sorun hiç sperm olmaması, azospermi. Daha yakın bir geleceğe kadar hiçbir olanak, umut yoktu. Ama günümüzde bir grup azospermik hastada baba olma umudu var mı? Ne yapılıyor? Bu konuda ne önereceksiniz?
Büyük bir grup, büyük bir grup. Şimdi azospermi demek, evet, dışarıya hiç spermin gelmemesi lazım, gelmemesi demek.
Evet.
Bunun bir grubu testisin içerisinde spermler az yapıldığı için dışarıya gelecek kadar sperm çıkmıyor. Bir grupta da aslında sperm normal yapılıyor. Dışarıya getiren kanallarda bir tıkanıklık oluyor. Doğuştan ya da sonradan geçirilen bir ameliyat ya da travma sonucu. Bu yüzden dışarıya sperm gelmeyebiliyor. Bir grupta da beyin yeteri uyarı yapmadığı için aslında testiste her şey çok güzel ama yeteri uyarı yapılmadığı için üretim olmuyor. Biz dışarıdan ilaçları takviye ettiğimiz zaman o üretimi sağlıyoruz ve sizin o azospermik dediğiniz erkekten dışarıya sperm gelip normal ilişkiyle çocuk sahibi de olabiliyorlar. Tıkanıklıklar kolay. Zaten sperm orada var ama kanallardan dışarı gelmiyor. Onları aspirasyonla, yumurtalıktan iğneyle çekerek ya da T S işlemiyle bir şekilde spermi buluyorsunuz. Az üretim yapılanlarda e, o zaman T S operasyonu gerekiyor çoğu zaman. Mikro T S ile yapılıyor bugün. Eskiden T S operasyonu bir ürolog tarafından bir hastanede yapılırdı. Alınırdı kocaman kocaman parçalar patoloğa yollanırdı. Sonra tedavi olacağı zaman erkek bir daha T S olurdu. Biz onu kesinlikle önermiyoruz. Eğer erkekte dışarıya sperm gelmiyorsa bu iş tüp bebek merkezinde yapılmalı. Kadın mutlaka hazır olmalı. Yumurta kenara konmalı. Yumurta toplandığı gün T S yapılmalı. Bir tane bile sperm bulabiliyorsak o spermi yumurtanın içerisine koymalı ve onunla bir şans tanımalıyız.
Hemen anında, aynı gün eş zamanlı.
Böylece erkek bir kere ameliyat olarak çocuğa kavuşmuş olur. Şimdi eskiden gerçekten mikro T S'ler falan yokken sperm bulmak sıkıntıydı. Biz şu anda azospermik denilen erkeklerin yüzde altmışında yetmişinde neredeyse sperm buluyoruz. Eskiden Klinefelter sendromu denilen azospermi ile seyreden bir sendrom vardı. kırk yedi X X Y durumu. Bu durumda doğuştan, yaratılıştan sperm üretimi çok çok az oluyor. Mesela biz eskiden Klinefelter sendromlara senin çaren yok derdik. Şimdi yarısında sperm buluyoruz.
Bu aslında verdiğiniz bilgiler ekran başında hani düşük yumurta rezervi olan ya da azospermik erkekler açısından aslında çok Umut veren tedaviler. Gerçekten de tüp bebek tedavisinde de gelişmeler var. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Siz sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.